Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuşları göstereceğim. Bu kuşlar yeni. Burası da yeni gördüğünüz gibi. Siz görmemişsinizdir burayı. Belki böyle köy videomuzda görebilirsiniz. Aboneliklere ekleyin. Sonra şey yapın onu. Videolara gelin. Süleyman Aydınyurt şeyine basın, yuvarlağına. İyice aşağı inin. En aşağısına inince hemen orada gözüküyor arkadaşlar. O videomuz köy gezintisi, yani köyü gezdiriyoruz, tanıtıyoruz. Burasını tanıtmadık hiç. Burası böyle bir yer bu arada. Yavru var kuşlardan. Çok kuş var bu arada burada. Gördüğünüz gibi şunlar. Gördüğün gibi şunlar yavru. Onlar yavru işte arkadaşlar. Gördüğün gibi yem var burada da. Gördüğün gibi beslemeyeceğim. Dayımlar çok beslemiş. O yüzden bu videoda besleyemeyeceğim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu. Çok kısa bir video oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.